Yatırımcılar ve girişimciler için altın değerinde bir araştırma yaptık ve bu araştırmamızı sizinle paylaşıyoruz. Dubai'de ihracat yapabileceğiniz on altın Türk ürünü. Türk üreticileri için Dubai pazarı ve şimdi en değerli on ürün. Merhaba arkadaşlar. Bugün Türkiye ve Dubai arasındaki ticaret fırsatlarından bahsedeceğiz. İşte Türkiye'den Dubai'ye yüksek fiyatlarla satabileceğimiz on ürün. bir. Deri ürünler. Türkiye dünya genelinde yüzde altı deri ürünleri pazar payına sahip. Dubai'de lüks deri ürünlerin pazar büyüklüğü ise bir nokta iki milyar dolar. Yüksek kaliteli ceket, çanta, ayakkabı gibi ürünlerle Dubai pazarına girebilirsiniz. iki. Takılar. Türkiye dünya takı ihracatında ilk onda. Dubai'deki lüks mücevher pazarı ise sıkı durun, üç buçuk milyar dolar. Osmanlı motifli takılar ve el işçiliğiyle araya tabii ki Türk dizilerini de izlediklerini düşünürsek bütün pazarı Osmanlı motifli takılarla kaplayabilirsiniz. üç. Halılar. Türkiye dünya halı ihracatında lider konumda. Dubai'de yıllık ortalama yüz milyon dolarlık halı ithalatı var. Lüks ve özel tasarım halılarla değerli bir pazar payı elde edebilirsiniz. dört. Tabii ki de Türk kahvesi. Türk kahvesi ihracatı son beş yılda yüzde yirmi büyüdü. Dubai'de kahve pazarı dört yüz elli milyon dolara ulaşıyor. Lüks otel ve kahve zincirlerine yönelik stratejinizi paylaşabilirsiniz ve Dubai'ye gitmenizi tavsiye ederim çünkü her kafede, her restoranda, her köşede Türk kahvesini buluyorsunuz ve siz de pazara kendi markanızla girebilirsiniz. beş. Baharatlar. Türkiye dünya baharat pazarında önemli bir üretici. Dubai'deki baharat ithalatı yıllık yüz elli milyon dolar. Kekik, pul biber, nane gibi Türklere özgü baharatlarla pazara girebilirsiniz. Geçen yıl Türkiye'ye Hindistan'dan bir müşterimiz baharat almaya geldi. İnanamadım. Ve şunu unutmayın, Dubai'deki popülasyonun büyük çoğunluğu Hintlilerden oluşuyor ve baharatları çok tüketiyorlar. altı. İpek ürünleri. Türkiye dünya ipek pazarında yüzde dört paya sahip. Dubai'de İpek ürünlerine yönelik talep sürekli artıyor. Lüksü seviyorlar. İpek perdeler, yastıklar ve ev dekorasyon ürünleriyle her yeri ipeklerle kaplayabilirsiniz. yedi. Özel tasarım mobilyalar. Türkiye'nin mobilya ihracatı iki bin yirmide üç buçuk milyar doları geçti. Dubai'de lüks mobilya pazarı ise iki milyar doları aştı. Modern ve özgün tasarımlarla Dubai'deki lüks konutları muhteşem mobilyalarla döşeyebilirsiniz. sekiz. Kuru yemişler. Türkiye dünya fındık üretiminin yüzde yetmişini sağlıyor. Başka şansları yok. Dubai'de kuru yemiş ithalatı yılda yetmiş beş milyon doları buluyor. Türk fıstığı, Antep fıstığı, ceviz, badem gibi ürünleri Türk tatlılarının üstüne sererek bile pazara hakim olabilirsiniz. dokuz. Zeytinyağı. Türkiye dünya zeytinyağı üretiminin yüzde sekizini gerçekleştiriyor. Dubai'de zeytinyağı ithalatı yılda yirmi beş milyon doları geçiyor. Organik ve kaliteli zeytinyağıyla Dubai'deki sağlıklı yaşam trendine katılabilirsiniz ve şunu unutmayın, her yıl zeytinyağı kullanan insan sayısı artmaya devam ediyor. on.
Tabii ki de tekstil ürünleri. Türkiye dünya tekstil ihracatında ilk beş ülke arasında. Dubai'de tekstil ithalatı yılda üç milyar doların üzerinde. Elbiseler, ceketler, etekler, kravatlar, bu ürettiklerimizi Arap dünyası giyer mi diye düşünmenize gerek yok. Çünkü Dubai'deki popülasyonun yüzde doksanı yabancı. iki yüz milletten insan var. Kalın paltoları bile satabilirsiniz. Çünkü Rusya'dan tatile geliyorlar, ceketi alıp ülkelerine dönüyorlar. Her geçen gün Türkiye ve Dubai arasındaki ticaret hacmi büyümeye devam ediyor. Bu değerli ürünlerle Dubai pazarında önemli bir pay elde edebilirsiniz. İş fikirlerinizi, önerileriniz ve tecrübelerinizi yorumlara bekliyoruz. Bizi takip etmeyi unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.